Herkese merhaba, ben Doktor Mehmet Ceyhan. Bugün sizlerle doğum kontrol yöntemlerini konuşacağız. Haplar, iğneler, rahim içi araçlar yani spiraller, prezervatifler ve hatta kalıcı işlemler, seçeneğimiz çok fazla. Peki bunlardan hangisi size uygun? Bunu seçerken birkaç şey düşünmelisiniz. Ne kadar etkili? Kullanımı kolay mı? Yan etkileri var mı? Gelecekte çocuk düşünüyor musunuz? Ve sizi enfeksiyonlardan yani cinsel yolla bulaşan hastalıklardan koruyor mu? Örneğin rahim içi araçlar ve spiraller, implantlar uzun süreli koruma sağlar. Hap, bant ya da iğneler hormon içerir. Prezervatif hem hamileliği hem de enfeksiyonları önler. Doğal yöntemler de var. Onlardan çok bahsetmeyeceğim. Çünkü onlar en az güvenilir olanlar bunlar. O yüzden önermiyorum. Ama unutmayın, bu çok kişisel bir seçim. Size en uygun yöntemi doktorunuzla birlikte belirleyebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.